Merhabalar dostlar, Age of History 2 1. Dünya Savaşı İsviçre serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bildiğiniz üzere 1. Dünya Savaşı Alman İmparatorluğu ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun güçlenmek çabaları ile ortaya çıkan bir savaş ve bu iki devlet yanına müttefik olarak Osmanlı'yı alıyorlar ve kazanacaklarını düşünürken kaybediyorlar sizlerin de bildiği üzere. Ve bu savaşa İsviçre sessiz kalıyor. Biz bu sessizliği bozacağız ve biz de bu savaşa katılacağız. 1. Dünya Savaşı'nda yenilenlerin değil kazananların yanında İsviçre devleti de bulunacak ve İsviçre devletini dünyanın en nezih devletlerinden biri haline getirip bütün dünyaya sözümüzü geçirmeyi hedefleyeceğiz. Eğer bunları başarırsak şunu anlayalım ki hükümetimiz gayet iyi bir hükümetmiş. Ayarlarımız yapılı görmüş olduğunuz üzere, o zaman serimize başlayalım diyelim. Öncelikle bizim 22 binlik çöp bir ekonomimiz var. Hani gerçekten çöp bir ekonomimiz var. Nüfusumuz hani idare eder. Hani 201 bin, aynen 201 bin. Hani çok bir nüfusumuz yok. Ama idare eder bir nüfusumuz var yine. Fena değil bence nüfusumuz yine de. En azından bir süre bizi ayakta tutacak bir ekonomimiz var diyelim. Bir süre bizi dayandırır bu. Sınırımızdaki bütün devletler ile ilişki geliştirme ve saldırmazlık paktı kurma yönünde ilerlememiz lazım ilk başlarda. Çünkü gerçekten güçsüz bir devletiz. Bildiğiniz üzere bizim bir de 2. Dünya İsviçre serimiz vardı. O final olamadı maalesef. O yüzden yeni bir İsviçre serisi yapmak bizim için çok eğlenceli olacaktır. Ben şimdi burada yenilen devletlerin değil kazanan devletlerin tarafında olup yenilenlere savaş ilan edeceğimiz için, yani taktiksel hamle yolunda ilerleyeceğimiz için bu durumda hiçbir devletle ilişki geliştirme yoluna gitmeyeceğim. Sadece sınır devletleriyle ilişki geliştirmeye çalışacağız. Bunun sebebi ise sınırlarımızdan herhangi bir saldırı yemeyelim aniden. Büyük ihtimalle Avusturya, Macaristan ve İtalya arasında bir savaş patlak verir. Ve bu savaşın kazananı büyük ihtimalle olmaz. Oğlum çok denk, güçleri denk devletler. Fransa ile Alman İmparatorluğu da aynı şekilde. Almanlar belki kazanabilir, ekonomileri daha fazla çünkü. Kim kazanıyor olursa abi biz onun yanında savaşa gideceğiz. Bakalım kim kazanıyor olacak. Turlar çok hızlı geçiyor lan. İlk işimiz abi bence bizim birazcık araştırma yatırımı olmalı. Çünkü araştırmayı ne kadar fazla yaparsak yetiştirdiğimiz, pardon, kurduğumuz ne desem binaların, çiftliklerin falan seviyesini o kadar fazla yükseltebiliriz. O yüzden bütün paramız bitene kadar araştırma yatırımı ve bu arkadaşlarla ilişki geliştirme ve saldırmazlık paktları imzalama yolunda ilerlememiz lazım. Sizinle bir saldırmazlık paktlarımızı tazeleyelim biz, gelin.
Gel bakalım. Bizimle en çok ilişki geliştiren devlet İtalya sanırım. Bilmiyorum kim ama. Ve bir teknoloji haritasını açacak olursak abi, nezih devletler 0.60 teknolojiye sahip olurlar. Biz henüz 0.51'iz. Ama bir dakika. İsviçre olarak şu anda Fransa'yı geçeceğiz. Yok, Fransa bangır bangır ilerliyor. Fransa bangır bangır ilerliyor. Fransa'yı biraz zor geçeriz. Fransa çok hızlı ilerliyor lan. Yavaş. Fransa bir yatırım yapmaya başladı. Takır tukur geçti beni. Ve biz geçtik bu sefer de Fransa'yı. Oğlum çok değişik şeyler oluyor. Bir ben Fransa'yı geçiyorum, bir Fransa beni geçiyor. Dostlar bu arada 500 abone oluna destek vermek için bir abone olursanız çok güzel olur. Normalde abone olun gibisinden herhangi bir reklam yapmam kanalda ama yapalım abi, ne olacak? Yapalım, bir an önce 500 abone olalım. Çok heyecanlıyım 500 abone olacağım için. Ve 17 adet teknoloji puanı gelmiş. 2-2 bunları ayır, kalan 5'ini buna çak. Aynen öyle. Gayet güzel bir teknoloji seviyesine ulaştık bence. Yanlışlıkla medeniyetlerin isimlerini kapadım. Hemen ilişki geliştirip saldırmazlık paktları imzalamaya devam edelim ama bu devletler gitgide güçleniyorlar ve Alman İmparatorluğu şu anda Birleşik Krallık ve onun vasalları ile savaşa girmiş durumda. Aynı şekilde Avusturya Macaristan İmparatorluğu da bu savaşa girdi. İtalya'da Birleşik Krallık ve Mısır Krallığı ile savaşa girmiş. Mısır da Birleşik Krallığın kuklası değil mi? Sıkıntı yok o yüzden. Aynen. Osmanlı İmparatorluğu şu anda bu patlak verilen savaşın dışında kalmayı tercih etmiş. Normal birazcık çünkü üst üste çok fazla yanlış hamlede bulundular. Bu hamlelerden artık birazcık doğru hamlede bulunmaları lazım. O sebepten ötürü bu savaşa girmediklerini düşünüyorum. Ancak Osmanlı her an bir Balkan Savaşı'na gidebilir diye düşünüyorum. Ve büyük ihtimalle Balkanları eline geçirir Osmanlı eğer bir Balkan Savaşı'na giderse. Osmanlı'nın en büyük düşmanlarından biri şu anda İtalya Krallığı ve Britanya Hindistan'ı. Bu devletler ile aniden savaşa girebilir. Paramız 100.000 olduğunda topraklarımıza çiftlikler inşa edelim yavaş yavaş. Böylece nüfusumuz hızlı artsın malları yatırımında. Hemen çiftliklerimizi inşa. Şöyle bir harita modlarını büyüme oranına çekelim aslında biz. Aynen öyle. Baksana oğlum büyüme oranlarımıza bizim. Bütün topraklarımıza yavaş yavaş inşa edeceğiz bakalım. Önce hepsini bir seviye, sonra hepsini iki seviye diye tek tek yükselteceğiz. Ne kadar yükseltebilirsek artık. Seni de yükselttim. Seni de yükselttik. Güzel. Hemen sizleri de yükseltelim bir artık. Güzel abi. Sizi 3. seviyeye çıkarmaya başlayalım. Gel bakalım.
Sen siz de 3. seviye. Gel gel. Aynen öyle. Şunun inşaatını başlatamadık, 3. seviye inşaatını. Neyse şimdi başlattık. Hemen bir tur atlayalım. 4. seviye çiftlikten o paramız bitmiş. Hemen para biriktirelim biz. Oğlum para çok çabuk bitti lan. İsviçre harbiden yıkık bir devlet olarak başlıyormuş. Ben onu fark ettim. Ama bu ülke barışçıl, her ne kadar barışçıl olsa da bir laf vardır, bilir misiniz bilmem. Barış için savaş diye. Biz de tam olarak onu gerçekleştireceğiz. Barış için savaşacağız. Ya oğlum. Nerede büyüme oranı lan? Heh. Senin 4. seviye inşaatın niye başlatılmıyor? A, teknoloji yetmiyor. 5 seviye yapmaya teknolojimiz yetmiyor. Aa niye lan? 0.7 mi istiyor? Bakayım. Ve 0.7 istiyor. Şimdi bir paramızı 100.000 yapalım. Ya da direkt araştırma yatırımını yap gitsin. Zaten 0.7 olamaz bu araştırmayla. Baksana çöp oğlum resmen bizim şey. Şöyle bir tam böyle bir kök noktaya bir tane gözetleme kulesi. Yine bir tane kök noktaya bir tane gözetleme kulesi. Bir de şu kök noktaya bir tane gözetleme kulesi inşa edelim. Böylece sınırımızda ne kadar ordu varsa görürüz abi. Güzel. 0.70'lik bir teknolojiye ulaşmamıza daha çok var sizlerin de gördüğü üzere. Ben Almanlar ile Fransızlar arasında bir savaş çıkmasını bekliyorum açıkçası. Çünkü hangi taraf yenilmeye başlarsa ben oraya doğru gireceğim. Ama o Ruslarla ittifak bunlar. Abi bunlar Ruslarla ittifaksa çökeriz lan. Abi o zaman bu Avusturya ile İtalya arasında bir savaş patlak vermesi lazım. Bu arkadaş niye sen niye ittifaksın oğlum Ruslarla? Hem de düşmansınız lan. Birbirine düşman iki devlet müttefik nasıl oluyor? Hem birbirlerine düşmanlar hem de dostlar, ne alaka? Ve Fransa ile İtalya Krallığı arasında bir savaş başladı şu anda. Ve bu savaşın nihai galibi kesinlikle Fransa olacaktır. Net Fransa kazanır bu savaşı. Abi hemen yatırımları bırak. Yatırımı bırak. İtalya birazcık şuralara kadar falan gelsin abi. Fransa da sonra itmeye başlasın. Biz girelim İtalya'ya.
Hadi oğlum İtalya. İtalya it oğlum. Lan it. Hayır İtalya ne yaptın oğlum? İtalya ne yaptın? Hiç mi dayanma gücün yoktu be kardeş ya? İtalya ne yaptın? Bak sömürgelerini de kaybetmiş hepsini. 19 eyaleti var ama hala. Niye? Osmanlı'dan toprak almış. Oha! Osmanlı resmen Sevr Antlaşması'ndaki haline dönmüş lan. Ya hayır ya. Benim sınırımda savaşabileceğim devlet kalmadı ki. Ben kiminle savaşacağım şimdi? Hayır ya abi yapma be. Birazcık mallar yatırımı yapalım bari de biraz nüfusumuz artsın. Ben şimdi kiminle savaşacağım abi? He? Hiçbir devletle ilişkilerim de iyi değil. Bir Almanlarla ilişkilerim iyi. Almanlardan geçici izin alıp Osmanlı'ya mı girsek acaba? Ya da şu Balkanlardan falan mı toprak alsak diye düşünüyorum şu anda. Hadi yapalım lan onu, gel. Gel yapıyoruz onu. Hadi bakalım. Ekonomi zorlayacak ama büyük ihtimalle. Yunanistan'dan başlayalım abi toprak almaya. Ya da Bulgaristan'dan mı başlasak? Senin limanın var değil mi bu arada bir yerde? İyi, iyi varmış bari. Baksana abi bizim ekonomi direkt çöktü. Hemen orduları Bern'e al. 29.000 ordu. Böyle bir sana bakacak olursam umarım yeter diyelim bakalım. Bak geçiş izni almadık değil mi? Doğru. Geçiş izni alalım hemen. Askeri erişim için sordum. Vermedi. 10 turluk bir askeri erişim izni vermedi. Ticaret talebiyle istesek verir mi? Lan ben bu adamla niye askeri erişim alamıyorum? Askeri erişim için teklif gönderiyorum. Aa kabul etmiyor lan adam şaka maka. Aa lan ordular boşa gidiyor oğlum. Geçiş izni vermiyorlar. Lan geçiş izni verin oğlum. Hayda. Oğlum askeri erişim verin lan.
Yapma be oğlum. Verin lan askeri erişim. Abi Alman ilişki geliştiriyorsun madem oğlum askeri geçici izni niye vermiyorsun? Lan hiçbir devlet kabul etmiyor. Aa, hiçbiri kabul etmiyor lan. Ne yapacağım ben şimdi? Benim ordular boşa gidiyor oğlum. Lan param bitiyor. Verin askeri erişimi. Hayda. Ticaret talebi gönderiyorum. Lan versene askeri erişim. Askeri erişim verelim bakalım biz bir. Bakalım öyle verecek mi askeri erişim? Hayır. Gene vermedi. Oğlum param bitiyor. Verin askeri erişimi lan. Hayda. Bunlar bana askeri erişim vermiyor. Ya oğlum param bitiyor ya. Param bitiyor oğlum. Askeri erişim verin lan. Aa niye vermiyorsun oğlum? Hayda, adamlar askeri erişim vermiyor bana. Tövbe tövbe. Oğlum bunlar niye bana askeri erişim izni vermiyor? E benim para zor. Ticaret talebiyle verir mi? Ticaret talebi gitmiyor mu oğlum? Ne oluyor bu? Ticaret talebi gönder diyorum. Cevap verip vermediği gelmiyor bana. İkimiz de birbirimize askeri erişim verelim gel. Kanka bana askeri erişim verir misin? Lan ver artık ver. Bir yerine mi basacak verince? Versene. Bir yerine mi batacak oğlum askeri erişimi, versene ya. Ulan artı 60 ilişkiler var. Ver artık, ver ver. Gözünü seveyim ver lan. Ya şu an o kadar büyük sıkıntıdayız ki.
Lan ver şu askeri erişimi artık. Aa! Al Fransa'ya verdi herif, bana vermiyor askeri erişimi. Hayda. Pardon, Fransa'dan askeri erişim aldı. Allah Allah. Lan niye bana vermiyorsunuz askeri erişim? Oğlum versene de bana da askeri erişim ya. Bari ittifak olmaya çalışalım şunlardan biriyle. Askeri erişim için sordum 40 tur. Gene reddetti ki. Ben sizin şeye gelemiyor muyum? İttifaklık grubuna. 11 puan eksik lan. İlişkileri %100 yapalım bakalım. Belki öyle katılırız zor güç. Abi bak askeri erişim verin bana. Gözünüzü seveyim. Hayda oğlum bunlar vermiyor. Video boşa bitiyor gidiyor ki. Lan neredeyse yüzde artı 100 ilişkiler olacak. Adam hala askeri erişim vermemekte diretiyor. Önce askeri erişimi... Ah sonunda. Ulan yuh. Ne biçim sürdü lan öyle, vermediler 2 saat. Allah Allah. Bir Yunanistan'a girmek için askeri erişim istedim. Vermiyor herifler. Tamam denize sınırım olacak en azından şimdi buna savaş ilan edince. Ya inşallah kazanırız da bari savaşı. Bu neymiş böyle, bir askeri erişimi alamadık heriflerden. Lan savaşı da kaybedeceğiz. Vallahi kaybedeceğiz savaşı. Yunanistan'da barış anlaşmasını zorlayamayız değil mi? Zorlayamayız. Hayır, bitti. Kabul de ettiremedik herifi. Şuraları vererek kabul etmez mi? Etmez. Etmez. Niye etsin ki?
Biz niye bu kadar orduyla Yunanistan'ı denedik ki? Al işte, para yok. Askeri geçiş izni de gitti. İttifaklık grubuna da giremiyorum savaşta olduğum için. Kanka ne yapmayı planlıyorsun ki? Kimden askeri erişim izni alıp geleceğim bana? Ya oğlum yemin ederim çok saçma iş oldu ya beyler. İlk bölümü bari burada bitirelim oğlum. Bu ne biçim iştir böyle ya? Askeri erişim için kendimi yırttım. Aldım askeri erişimi. Yunanistan'ı alamadım bu sefer de. Al kabul de etmiyor herif. Birinden askeri erişim izni almış desem almamış. Sen niye kabul etmiyorsun ki askeri erişim izni şeyi, barış anlaşmasını? Bak hala kabul etmiyor. Lan kabul et artık. Barış. Allah Allah. Birinden askeri geçici izni de almamış. Barışacak mı benimle artık? Barış da güzel. Neyse beyler, ilk bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.